Edebiyatımızda çeşitli sebeplerle çeşitli şekillerde öldürülen yüzün üzerinde şair vardır. Bu sohbetimizin konusu klasik Türk şiirinin büyük şairi Nef'i ve onun bin altı yüz otuz beş yılında Vezir Bayram Paşa tarafından öldürülüş hikayesidir. Asıl adı Ömer olan şair Nef'i bin beş yüz yetmiş iki yılında Erzurum'un eski adı Hasankale olan Pasinler ilçesinde doğdu. Bir sancak beyi olan babası Sipahi Mehmet Bey'dir. Nef'i henüz İstanbul'a gelmeden babası onu küçük yaşlarda bırakıp Kırım'a gitmiş ve Kırım Hanı'nın nedimi olmuştur. Küçük yaşlardan itibaren iyi bir eğitim gören şair, Erzurum'da öğrenimine devam ederken genç yaşında şiir yazmaya başlar. İlk mahlası zararlı anlamına gelen Darrî iken, o tarihlerde Erzurum defterdarı olan Gelibolulu Mustafa Âli, şairin şiirlerini görmüş, beğenmiş ve bu genç şaire faydalı anlamına gelen Nef'î mahlasını vermiştir. Şair bu olayı Suhan Redifli kasidesinde ifade eder. Padişah birinci Ahmet zamanında İstanbul'a gelen Nef'i, şairlik kabiliyeti ile kısa sürede meşhur olur. Özellikle fahriye ve hicivleri dilden dile dolaşır. Edebiyatta fahriyeler övgü amacıyla, hicivler ise yergi amacıyla yazılırdı. Nef'i, klasik Türk edebiyatının bu birbirine zıt iki alanında, yani fahriyede ve hicivde oldukça başarılı olmuştur. Övmek istediği kişileri göklere çıkarırken, yermek istediği kişileri yerin dibine sokmuştur. Nef'i hicivde o derece ileri gitmiştir ki, parasız kaldığı zamanlarda Kırım'da bulunan babasını bile peder değil bu belayı siyahtır diyerek hicvetmekten geri kalmamıştır. İşte onun tarihe geçen hicivlerinden size iki örnek. Şeyhülislam Yahya Nef'i için aşağıdaki dörtlüğü söyler. Şimdi hayli sühan veran içre, Nefi manendi var mı bir şair? Sözleri sebai muallakadır. İmrül Kays kendidir kafir. Kendisi de şair olan Şeyhülislam Yahya bu dörtlüğünde Nefi'nin iyi bir şair olduğunu, söz ustaları içinde onun gibi bir şairin bulunmadığını, onun şiirlerinin Kabe duvarına asılan şiirler gibi güzel olduğunu söyleyerek onu Arapların ünlü şairi İmrül Kays'a benzetir ve Nefi'ye kafir der. Buna karşılık Nefi de aşağıdaki dörtlüğü söyler.
Bize kafir demiş Müfti Efendi, tutalım ben ane diyen Müselman, varıldık da yarın ruzi cezaya, ikimiz de çıkarız anda yalan. Nef'i diyor ki, Müfti Efendi bize kafir demiş, hadi ben de ona Müslüman diyeyim. Müfti Efendi Müslümandır. Fakat yarın öteki dünyaya vardığımızda ikimiz de orada yalancı çıkarız. Nef'i öyle bir şey söylüyor ki, o yalancı çıkar çünkü bana kafir demiş fakat ben Müslümanım. Ben de yalancı çıkarım çünkü ben ona Müslüman dedim fakat o kafirdir. İkinci örnek ise şu şekildedir. Osmanlı paşalarının toplandığı bir mecliste söz dönüp dolaşıp yazdığı hicivlerle birçok kimseyi kendisine düşman eden şair Nefi'ye gelir. Meclistekilerden Tahir Efendi adında bir zat, Nefi'den laf açılır açılmaz aman anmayın şu kelbi der. Kelp Arapçada köpek demektir. Nefi bunu duyar ve kendisine köpek diyen Tahir Efendi'ye şu muhteşem dörtlükle cevap verir. Tahir Efendi bana kelp demiş, İltifatı bu sözde zahirdir. Maliki mezhebim benim zira, itikadımca kelp tahirdir. Tahir Arapçada temiz anlamına gelir. Nefi bu dörtlüğün son mısrağındaki tahir kelimesini hem temiz anlamında hem de kendisine köpek diyen Tahir Efendi'nin adı olarak kullanmış ve müthiş bir sanat yapmıştır. Diyor ki şair, Tahir Efendi bana kelp yani köpek demiş. Fakat iltifat etmiş, beni övmüş. Bu çok açık. Ben Maliki mezhebindenim. İnancıma göre köpek temizdir. Dolayısıyla Tahir Efendi bana temiz demek istemiş. Şair bunu söylerken diğer taraftan da inanıyorum ki köpek olan Tahir'in kendisidir diyor. Gerek devlet adamı gerekse şair olsun, Nefi hata ve kusurlarını gördüğü ya da kendisini çekemeyip ileri geri konuşan kişiler hakkında şairlik gücünü kullanarak çok sert hicivler yazar. Sihâm-ı Kaza isimli eserinde hicivlerin, yergilerin, küfürlerin ve hakaretlerin hemen her türlüsüne rastlanır. Onun hakkında söylenen şu anlamdaki Farsça beyit, Nefi'ye karşı kabaran kin ve nefreti çok açık ve acı bir şekilde anlatır. Adı Nefi olan o hiciv şairinin öldürülmesi tıpkı engerek yılanının katli gibi dört mezhepte de vaciptir. Sonuçta olan olur ve onun edep dışı hicivleri korkunç bir şekilde ölümüne sebep olur. Naima tarihinde anlatılan olaya göre bin altı yüz otuz yılı Haziran ayının son haftasının başında Padişah dördüncü Murat Beşiktaş Köşkü'nde Sihâm-ı Kaza'yı okurken bir yıldırım hemen padişahın yanına düşüvermiş. Bunu uğursuzluk sayan hükümdar eseri yırtmış, Nefi'yi memurluk görevinden azletmiş, kendisinden bir daha hicivle uğraşmayacağına dair söz almıştır. Nefi bunu Türkçe divanındaki yirmi üçüncü kasidesinde bahtını hicvederken şöyle dile getirir. Bugünden ahdim olsun kimseyi hicvetmeyeyim illa vereydin ger icazet, hicvederdim bahtı nasazı. Tarih yirmi yedi Ocak bin altı yüz otuz beş. Rivayet odur ki Padişah dördüncü Murat hususi sohbetlerinden birinde şair Nefi'ye hitaben taze yani yeni yazdığın bir hicvin yok mudur der. Nefi vardır hünkârım deyip Vezir Bayram Paşa için yazdığı bir hicvi okur. Fakat Bayram Paşa kendisi için yazılmış ve herkesin diline düşmüş bu hicvi görünce çok gücenir ve soluğu padişahın huzurunda alır. Hünkârım, bu yılan dilli Nef'i beni hicvetmiş. Haysiyetim beş paralık oldu. Sokağa çıkamaz oldum. Ben ki sizin vezirinizim. Beni hicvetmesi demek, sizi hicvetmesi demektir. Ne olur izin verin, herkesin şikayetçi olduğu bu mel'unu cezalandırayım der. Yine rivayet edilir ki Padişah dördüncü Murat var bildiğin gibi yap der ve Nefi'nin cezalandırılmasına izin verir. Şair Nefi'yi konağına getirten Bayram Paşa ona bir sürü hakaret ettikten sonra öldürülmesi için cellatlara teslim eder. Bu arada Nefi'nin kanının helal olduğuna dair fetva almayı da ihmal etmez. Cellatlar Nefi'yi konağın odunluğuna indirip kementle boğarlar ve cesedini denize atarlar. Böylece klasik Türk şiirinin büyük ustası Nef'i üç yüz seksen yedi yıl önce cellat elinde can veren şairler zincirine eklenir. Şu beyit onun için söylenmiştir. Gökten nazire indi siham-ı kazasına, Nef'i diliyle uğradı hakkın belasına. Bazı araştırmacılar dördüncü Murat'ın çok takdir edip sevdiği, özel meclislerine aldığı, kaside ve hiciv yazması için görev verdiği Nefi'yi Bayram Paşa'nın hatır için öldürülmesine izin vermesini uzak bir ihtimal olarak görürler. Nefi'nin padişaha yazılmış bir hicivden dolayı öldürülmüş olmasının daha akla yakın olduğunu belirtirler. Neticede yazdığı bir şiir yüzünden bir odunlukta boğdurularak cesedi bir çuval içinde saray burnunda denize atılarak balıklara yem edilen bu talihsiz ama cesur şairi rahmetle anıyor ve sohbetimi burada tamamlıyorum. Kalın sağlıcakla.